Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımızın kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz. Ayrıca kanalımızda izlediğiniz videoları beğendikten sonra paylaşmayı unutmayınız. Böylece daha çok destek verip bizlere, böylece de biz de daha çok cihazları tanıtabiliriz. Şimdi çok farklı bir cihaza denk geldim. Bu cihazı tanıtmak lazım. Ee, Amazon'da falan da satılıyor. Genelde soruyorlar nerede satılıyor bu cihazlar. Amazon'dan alabilirsiniz. Ara ara e, tükenmiş gözüküyor olabilir ama sonradan çıkıyor, bilginiz olsun. Güzel bir cihaz. Çok değişik bir cihaz. Şaşırdığım bir cihaz. Niye şaşırdığım bir cihaz? Şimdi söyleyeceğim. Öncelikle biraz özelliklerini okuyayım. Octagon S X dokuz yüz seksen sekiz dört K U H D I P T V Set Top Box olarak geçiyor. Cihazımız dört K U H D H iki yüz altmış beş H I P T V Set Box olarak gözükmekte. Stalker ve Extreme I P T V destekliyor. I P T V M üç U, M üç U sekiz, M üç U Plus, AutoGet M üç U'yu da destekliyor. U S B üç sıfır var, iki sıfır var ve Hostport'ta M P üç Player olarak ve J P E G Viewer olarak, e, kullanabiliyorsunuz. Yani M P üç oynatabiliyorsunuz ya da J P E G'lerinizde görebiliyorsunuz fotoğraflarınızı. E, cihaz on screen display, yani önünde, e, dis-, e, display var ve full color. Ayrıca cihazımız beş yüz yetmiş altı i'den dört K, ayrıca iki bin yüz altmış H iki yüz altmış beşe kadar da çok güzel desteği var. Cihazımız dört K. Şimdi niye ön yüzünü göstermiyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü cihazın, e, hem ismi hem de özellikleri önce arkasında. Önü de göstereceğim size. Cihaz, e, ayrıca Web T V, V O D ve video kulüpleri var. İnternet radyo ve YouTube var. on megabitten, e, yüz megabit'e kadar Ethernet destekliyor. Ayrıca şöyle bakalım. Multi-language yani Türkçe desteği var. Ethernet port girişi var. Ve, e, yok yok cihazda birazdan göreceksiniz. Ayrıca da, e, standby'da sıfır nokta beş watt gibi bir enerji harcıyor ki çok düşük. Şöyle yanaştırayım size. Hani kendiniz de okumak isterseniz şöyle hemen düzelteyim. İngilizce ve Almanca anlatmışlar. Şimdi isterseniz bir de şöyle ön yüzünü çevireyim. Gördüğünüz gibi cihazımız Octagon dört K Ultra H D I P T V Set Box diye geçiyor. Şöyle görebilirsiniz. Ve Alman malı. Şöyle yan tarafını çevirelim kutunun. Ben kutu içeriğini boşalttım. Size şimdi göstereceğim. Şimdi Octagon cihazı şöyle bir şey üretmiş. Biliyorsunuz genelde T V Box'lar Android'dir. I P T V Box'lar Android'dir. Ama Octagon şöyle bir şey yapmış. Bir define yazılımı koymuş içerisine. Bir de çok şaşırtmaca bir durum. Enigma iki yazılımı koymuş. Linux Enigma iki. Yani, e, tünel girişi yok.
Ama Enigma iki var cihazda. Ayrıca siz eğer Enigma ikiyi kullanamıyorum diyorsanız yine Define yazılımını koyarak size çok güzel özellikler sağlamış. Şimdi cihazı aldığımızda cihaz gerçekten bir ağırlığı var ve kaliteli olduğunu gösteriyor. Mi Box'tan biraz büyük. Şöyle önünü görüyorsunuz. Ayrıca da şöyle marka ve modelini görüyorsunuz. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman bir T F T kart girişi ve U S B girişlerini de buradan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkasını çevirdiğimizde burada gördüğünüz gibi açma kapama düğmesi. Burada enerji girişini görüyoruz. Ethernet LAN girişini görüyoruz. H D M I out çıkışını, eski televizyonlar için bir A V çıkışını, optik ses çıkışını ve I R'yi görüyoruz. Yani kızılötesi kumandası ve kızılötesi alıcısı var. Eğer cihazı televizyonun arkasına, yanına, sağına, soluna koymak isterseniz yine bir alıcı var. Onu da göstereceğim. Diğer tarafını çevirdiğim zaman herhangi bir şey yok. Şimdi öncelikle tabii ki bunu söyleyeyim isterseniz. İşte I R dediğimiz yani, e, kızılötesi alıcının gözü bu. Bunu takıyorsunuz ve böyle şekilde televizyonun önünde kumanda edebiliyorsunuz. Ve şöyle bir şık kumandamız var. Çok şık. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, çok şık. İki tane ince kalem pille çalışıyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, fıstık gibi bir kumanda. Yani kısa yolları da var. YouTube kısa yolu falan görüyorsunuz. Şık bir kumanda. Şöyle yaklaştırayım, size göstereyim. Daha güzel bir şekilde. Bir tane şöyle bir on iki volt bir adaptörümüz var. Şöyle bunu da yaklaştırabilirim. Abi, abiniz titrek arkadaşlar. O yüzden bazen zor gösteriyordur. Lütfen bunu saygıyla karşılayın. Bir tane de şöyle H D M I iki nokta sıfır bir kablomuz var. Yani şimdi herkesin merak ettiği şu. Abi sen şu cihazı tak da bir bakalım görelim diyorsunuz. Ama tabii ki kutunun içinde neler çıkıyor bunu da göstermek istiyorum. Bazıları diyor ki kutunun içinden ne çıktı önemli değil. İşte görüyorsunuz zaten. Yok abi. Yani kutunun içerinden ne çıktığını görmenizi ben tavsiye ederim. Görün ne olduğunu, ne aldığınızı bilin. Doğru mu? Bence doğru. Şimdi cihazı bir takalım. Neler var, neler yok. Define yazılımı tarafı nasıl? Bir de Enigma iki tarafı nasıl? Enigma iki tarafına biraz amatörüm ama Define tarafını yine anlatırım. Bakın şunu da söyleyeyim. YouTube amca çok şeye kızıyor. O yüzden benim gösteremediğim ama size ince ince nüanslar vereceğim yerler var. Siz oraya girince anlayacaksınız. Bunu söylemezsem olmaz. Yani bunu söylemeden geçemem. Şöyle de bir de kitapçığı var. Çok güzel anlatmışlar ama Almanca ve İngilizce. Şimdi cihazımız açılıyor.
Bir açılsın. Öncelikle Define kısmını size göstermek istiyorum. Define kısmı, bu cihazı hem Define kısmı hem Android olarak çıkarsalarmış var ya, efsane olurmuş. Gerçekten bak ha, efsane olurmuş. Ve e, birçok kişi bayılırdı bu cihaza. Tabii ki e, Linux severler de bu türlü bakacaklar şimdi. Cihazımız açıldığında böyle bir e, ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi işte User I P T V, otomatik M üç listesi, Stalker Folder, Xstream Server, Web T V, Kika, YouTube. E, çok güzel çalışıyor YouTube bu arada. E, burada hani birçok şey görebilirsiniz. Kodi var. Free T V'si var. Sınırsız. Free Radyo var. E iki T V var. Web portal var. Web portala girdiğiniz zaman da e, hani yasal olan bütün hani uygulamaları görebiliyorsunuz burada. Bakın Netflix, Prime Video, beIN Connect, Blue, adamlar her şeyi koymuşlar. Her şeyi. Yani e, aklınıza gelebilecek her şey. Bu arada bu cihazı şöyle kafanızda düşünün. Titan dört K'nın da bunun e, uydulu olduğunu düşünün. Yani Titan dört K'yı ben dört gözle bekliyorum. Bunların hepsi var. Bir de <laughs> uydu alıcısı dört K. Abi muhteşem bir şey. Tabii ki bu cihaz da harika. E, bu arada bu cihazımız da satılık arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk yazan alır. Çünkü ben paylaşmadan bile bazen satılıyor. Abi elinde cihaz var mı diye soruyorlar. Ben de bu var diyorum. Ve satılıyor. Bunu söylemedim kimseye. Bu sürpriz bir cihaz çünkü. Şaşırdığım bir cihaz. Hani bir tarafı Define, bir tarafı Enigma iki ama tuner yok. L N B girişi yok yani. O yüzden şaşırdım. Gördüğünüz gibi burada yasal aboneliklerin hepsini e, toplamışlar. O da çok güzel. E, burada YouTube Mod var. YouTube T V'de var. Octagon, Octagon Club T V var. Plex var. E, hız testinizi yapabiliyorsunuz. E, bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Şimdi gireceğim zaten. Hemen bilgileri giriyorum. <clears throat> Bakın burada Model No S X dokuz yüz seksen sekiz yazıyor. Hardware sürümünü, e, software sürümünü buradan görebiliyorsunuz. Yani birçok şeyi buradan yine bilgisini görebiliyorsunuz. bir gigabayt RAM, sekiz gigabayt da flash'a sahip ki buradan görüyoruz. E, şöyle ayarlara girdiğimiz zaman da multiboot'u şöyle gördüğünüzde bakın OpenATV, Define altı nokta dört ve OpenBH diye böyle kısım var ve recovery menüde buradan görebiliyorsunuz. Geriye gelelim. Hani nelerin olduğunu görün diye. Audio video çıkış ayarları var. O S D ayarları var. Ben şöyle bu arada içerisinden Wi-Fi çıkmıyor ama Wi-Fi'ye girdiğiniz zaman e, Wi-Fi takılı değil diyecek. Wi-Fi de yetmiş altı sıfır bir destekliyor benim bildiğim kadarıyla. Bilginiz olsun. Hatta e, takıp da denenebilir. Zaman ayarları var. Çocuk kilidi var ve diğer ayarlara girdiğiniz zaman da otomatik başlatma menüsünü T V olarak görüyorsunuz. E, bu arada kumanda, kumandada F bir, F ikiye ve F üç, F dört gibi e, tuşlara buradan gördüğünüz gibi kısa yol oluşturabiliyorsunuz. Bu da çok güzel.
I P T V butonu da yine, yine ayarlayabiliyorsunuz. Sinyal ölçeli modu. Bakın burada mesela şey, benim bildiğim kadarıyla U S B'den tuner takılı olayı var. Hani bizim Botek'te falan var ya. Ama bunda U S B Type-C yok. U S B Type-C olsaydı takıp deneyecektim. Ama U S B Type-C'yi U S B'ye çevirip öyle bir şey yapılır mı? Hani bilmiyorum. Çünkü bunlar da daha farklı olabilir. Burada uyku modunu gösteriyorsunuz. F T P sunucu açık. Yani buradan şöyle ben bazı şeyleri göstereyim size. Buradan hani biraz daha kısa, e, normal uyduya göre. Yani menüleri. Ön panel ayarlarını buradan görebiliyoruz. Ön panel ayarında da mesela ışığını hani falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın buradan birden beşe kadar. Cihaz açık iken L E D düzeyini görebiliyorsunuz. Uyku modunu vesairesini görüyorsunuz. Yine buradan bilgiye girdiğimiz zaman bilgileri görebiliyoruz. E, güncellemeleri, fabrika ayarları yine dört tane sıfır, yedekleme, kurtarma ve OpenVPN'de buradan görebiliyoruz. Şimdi cihazımızın sağ tarafında sağ ok tuşla ilerlediğimiz zaman S A T I P ayarını buradan e, Virtual Tuner ayarı yapılabiliyor. E, bunu çok iyi bilen arkadaşlar herhalde daha iyi biliyordur. Kanal düzenleme yapılıyor. Eğer kanallar varsa hani e, benim bildiğim kadar I P T V kanallarını e, listeye ekleyebiliyorsunuz. Televizyon gibi izleyebiliyorsunuz. P V R özelliğimiz var. E, burada A ayarlarında User I P T V buradan da görebiliyoruz. Hani bizim öndeki e, bazı işte bazı menüleri buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Netflix'i görüyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman yine söylemiştim zaten. Burası bu kadar. Şimdi <clears throat> o kadar acayip yerler var ki e, cihazda. Hani bazı yerlere dediğim gibi e, gösteremiyorum. Bakın şu Octagon Club var mesela. Octagon Club'a da girip birçok şey yapabiliyorsunuz. E, verilerinizi de buradan atabiliyorsunuz ayrıca. Bakın alttaki e, Club T V C C yoluyla bunu yapabiliyorsunuz. Ben YouTube'u göstereceğim size. Şöyle Netflix'i açalım. Bir arayüzünü merak ediyorsunuz büyük ihtimalle. Arayüz nasıl çıkıyor diye. Onu bir açalım. Şimdi Netflix arayüzünü gördüğümüzde burada gördüğünüz gibi sign diyorsunuz. Sonra da e, kullanıcı kodu ve şifresiyle girebiliyorsunuz. Bazen çıkışlarda geri tuşu değil, kapatma açma tuşuyla kapatıyorsunuz bazı menüleri, bilginiz olsun. Burada hava durumunu görebiliyorsunuz. Ankara mesela ver arayın diyor. Eksi iki derece. E, farklı I P T V serverları var. Burada gördüğünüz gibi. MyTV var. Yani e, cihazın define kısmı zaten sade ve güzel. Hani belli yerler var, dediğim gibi onları gösteremiyorum. Gösteremediğim yer şurası Web T V. Yani şu Web T V'yi lololololu yaparsanız, içine girerseniz lululu bir sürü lululu var yani. Anladınız mı? Sanırım <laughs> bir şey söyleme gerek yok. E, Stalker'da e, M A C adresi değiştiriyorsunuz. Bir YouTube'a girelim.
Şimdi bizi gördü. Dijitalevren T V aradık. Ararken dijital ev deyince direktmen zaten geldi, buldu. Bu arada cihazımız HiSilicon. Sorun olursa bilginiz olsun. Octagonlar zaten hep HiSilicon kullanıyor. Şimdi YouTube kısmına gelelim. Bakalım. Ee, burada yani Octagon'un bir cihazını gösterelim değil mi? Bu arada. Ya da e, yeni böyle oluşturduğumuz bir shorts var. Turbo X monitör.
Bu sefer de monitör tanıtalım dedik. Oyuncu monitörü Turbo X.
Yakında bunu da tanıtacağım. Şimdi oyuncu monitörünü e, PlayStation'a bağlayıp öyle tanıtmayı e, niyetim var.
Arkadaşlar
Niye? Çünkü en azından e, bir oyun görelim değil mi? Bence en mantıklısı olur. Octagon da bayağı şeyde gitmiş. Neyse şurada Premium'a. Şimdi bir görüntü kalitesine bakalım. E, kaça kadar seçebiliyoruz ona bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz Next Innova cihazının tanıtımını normalde beş milyon bekliyordum.
Bakalım. bin seksen p seçebiliyoruz. Evet, güzel. bin seksen p çekmiştim bu videoyu.
Ama tabii ki arkadaşlardan dediler ki abi biz o kadar bekleyemeyiz. Yine izleyenler olacaktır seni zaten. Bize yine burada bir farklı yurt dışına gelen bir cihaz tanıtabilirsin dediler.
Gayet güzel. Akışı güzel. Şimdi ileri bir alalım.
Ben
İleri aldığımız nasıl? Hani hemen oturuyor mu? Oo.
seçenekler var. E,
Bayağı güzel. Bu tarafını da beğendim. Şuradan bir çıkalım. Bu arada bu cihazı aldığımda tunere ihtiyaç duyar mıyım diye soranlar olursa duymazsınız. Cihazın içinde her şey var. Bakın şu online e, live T V, e, bununla ilgili de mesela aktarma yapıyorsunuz işte bilgisayardan ya da işte e, bilgisayar olsun, cep telefonu olsun, belli bir şekilde aktarma oluyor diye biliyorum. Şimdi isterseniz bir de hani çünkü çok uzayacak bu durumda sıkılacaksınız. Bir de şeye gelelim. Enigma iki tarafına. Çünkü orada da anlatacağımız şeyler var. Bu arada bu cihaza şimdi iki tane e, gördüğünüz gibi Enigma iki yazılım var ama hani farklı e, yine yazılımda atabilirsiniz. P L I yazılımı hani OpenATV'nin ya da daha yüksek versiyonunuzu atabilirsiniz, bilginiz olsun. Bu sefer de Linux kısmını açtım. Yine e, menüye bir basalım. Gördüğünüz gibi burada bilgi paneli var. Yazılım yöneticisi, K eşleme seçimi, eklentiler. Böyle eklentilere girdiğiniz zaman eklentileri indirebiliyorsunuz. Şöyle geri gelelim. Bilgiye gelelim. Hakkındaya bir gelelim. Burada gördüğünüz gibi Open A T V yazılımı olduğunu, Octagon S X dokuz yüz seksen sekiz dört K Dual O S ve S X dokuz yüz seksen sekiz olduğunu söylüyor. Chipset'inin burada bilgisini alıyorsunuz. HiSilicon demişti. bir nokta altı ve e, dört çekirdek olduğunu söylüyor. Burada e, versiyonunu buradan işte iki bin yirmi iki olduğunu söylüyor. Çekirdeğin dört dört yüz yetmiş altı olduğunu bilgisini veriyor. E, arayüzünün Matrix H D olduğunu söylüyor ki arayüz falan her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Muhteşem bir özelliğe sahip olabiliyorsunuz.
E, aygıtlara geldiğiniz zaman burada herhangi bir aygıt takılı değil. E, belleğe geldiğimiz zaman da toplam belleği, boş belleğinin bilgilerini buradan alabiliyorsunuz. E, toplam altı nokta dokuz ve boş olan beş gigabayt olduğunu söylüyor. Ağ kısmına geldiğimiz zaman da yerel ağ bağlantısının bağlantılı olduğunu görüyoruz. Kanalda tabii ki hiçbir şey yok. Akış müşteri bilgisi, <laughs> bilmiyorum bunun ne olduğunu. Şuradan çıkalım. Zamanlayıcılar var. Eklentilere gelelim. Burada gördüğünüz gibi eklentileri de yine aynı. Enigma ikide ne yüklüyorsanız bunların hepsini yükleyebiliyorsunuz. Yani uyduyla ilgili değil de hani daha çok, e, böyle online kurabileceğiniz şeyler var. Burada bakın, e, kuruluma geldiğiniz zaman video ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şöyle video ayarlarına bir gelelim. Gördüğünüz gibi burada video ayarlarını yapıyoruz. Genişletilmiş ayarlarda yine ayarlarımız var. E, test ekranlarını görebiliyoruz. Ses ayarına geldiğimiz zaman yine temel ses ayarlarını buradan görebiliyoruz. Ses ayarını yapabiliyoruz. Yani Enigma ikide ne görüyorsak bunların hepsini yapıyoruz. Kullanım arayüzünü de buradan seçebiliyoruz. Bakın O S D ayarları, e, tuş kurulumu, kanal seçim ayarları, özelleştir, arayüz ayarları. Burada Matrix var ama başka bir şey indirebiliyorsunuz dediğim gibi. Kısa yol kurulumları, genişletilmiş G U I, bunu Enigmacılar daha iyi bilir ve dil ayarlarını buradan görüyoruz. E P G'miz var. Resepsiyon, e, tabii ki tuner yok. E, tunerimiz olsaydı seçecektik ella ama ne yok. Şimdi o yüzden diyorum yani aslında tuner kurulumunu buradan görüyoruz ama, e, büyük bir ihtimalle Almanya'da bununla ilgili tunerler satılıyor olabilir. Ben internetten de bakacağım. Yani, e, bunun için bir, e, bir tuner, yani U S B tuner girişi var mı ona bakacağım. Elle tarama ve I P Box Client de var burada. E, bakın server'dan tarıyor. Bir saniye bekleteceğim. Burada bilgileri giriyorsunuz. Sonrasında da işte kanallarınız listeye düşüyor ve normal, e, televizyon kanalı gibi izliyorsunuz. Burada S A T I P Client var. Burada da, e, sanal işte, e, U S B tuner diyor, gördünüz mü? Bakın. Yani U S B tunerimiz o. Yani diyorum ya, bende var aslında Botek Vision'un ama o U S B Type-C, bu normal U S B. Olaydı da bir deneyeydik kurban. Vallahi bak çok sevinirdim yani öyle bir şey yapmayı. Burada şifre çözme ve ebeveyn kontrolü, yazılım yönetimi var burada. Yazılımları yönetebiliyorsunuz ya da güncelleyebiliyorsunuz. Ve sistem bilgisine girdiğimiz zaman ağ ayarları, H D M I check, zaman ayarlı, günlük ve fabrika ayarlarını buradan görüyoruz. Dediğim gibi cihazda Enigma iki tarafında anlatılacak o kadar çok şey var ki. Yani çünkü bir sürü şey yapabiliyorsunuz ama genel temel olarak bu. Normal Enigma iki gibi ama sanal kısmıyla ilgileniyorsunuz. Yani tuner kısmıyla değil, sanal kısmıyla ilgileniyorsunuz. E, Dreamosat panel yani yükleniyor mu? Dreamsat panel falan yükleniyor mu? Onları Enigma ikici arkadaşlar çok daha iyi bilirler diye düşünüyorum. Yani burada da işte YouTube kısmını falan kullanabiliyorsunuz. Ki YouTube T V olarak kullanabiliyorsunuz. Burada YouTube T V'yi şöyle gösterelim isterseniz. YouTube'u da açalım. Gördüğünüz gibi yine Web T V, yani YouTube T V şeklinde geliyor. Televizyona özel olarak. Hani ben buradan yine açmayayım, Dijitalevren T V zaten açmıştım. Buradan exit diyoruz. <clears throat> Şöyle exit.
Kapatma menüsüne gelelim. Derin uyku, multiboot görüntü seçici, beklet, uyku zamanlayıcı, kurtarma modu, yeniden başlat ve grafiksel arayüzü yeniden başlat gibi seçenekler geliyor. Buradan multiboot görüntü seçiciyi seçiyoruz ve Define'yi seçtikten sonra Define'ye geçiş yapıyor. Ve bir sürü özelliklere sahip bir cihaz. Cihazımız e, satılık dediğim gibi neredeyse yarı fiyatına satacağım. Çünkü bu cihazın bildiğim kadarıyla fiyatı dört bin beş yüz dört bin sekiz yüz arasında beş bine yakın bir fiyatı var ama ben çok daha uygun, neredeyse yarı fiyatına sizlere vereceğim. Bu cihazı kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten süper bir cihaz. E, etkileyici bir cihaz. Bir tarafı Enigma iki, bir tarafı da Define yazılımı. E, gerçekten şaşırdım. Almak isteyenler yine yazabilirler. Ben yine de e, belli yerlere koyacağım. Ama videoyu izledikten sonra almak isteyenler hemen yoruma yazarsa e, ona göre bir işlem oluştururuz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani eksiklerim olursa lütfen kusura bakmayın. E, ister istemez ben alıyorum ve amatörce tanıtıyorum. Yani iki saat üç saat inceleyip yapmıyorum. Ama tabii ki bu bir belki de hata olabilir. Hani eksikleri görmek adına ama ne yaparsanız yapın mutlaka eksikler çıkıyor. Benim de anlatabildiğim hani en azından size ön yüzünü göstermek, kutusunda neler çıkıyor, yazılımın ön yüzü nasıl, kullanımı nasıl, bunları göstererek size en azından biraz daha fazla tüyo vermiş oluyorum. Belli bilgileri de zaten yorumlar kısmından sorarak da cevaplarını alabiliyorsunuz. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.